Merhaba arkadaşlar, Tarot Merkezi kanalına hoş geldiniz. Tarihi söyleyeceğim ama önce bir kehanet destesinden seçeyim. Hangi burca baktığımı da söyleyeceğim arkadaşlar. Nedenini de açıklayacağım size. Evet, bir tane kart seçtik kehanet destesinden. Şimdi tarihi de göstereyim arkadaşlar. on altı Eylül iki bin yirmi beş. Şimdi burada masa örtüsü olmadığı için kayıyor arkadaşlar. Masa örtüsü de çok şık bir görüntü sağlamadığı için böyle bir yol buldum. Evet. Ne yaptık? Kahvemizi içtik. Fincanımızı, kanalımıza abone olan, yorum yapan, beğeni yapan, hype atan Aslan Burcu arkadaşlarımıza niyetlendik. Eğer abone olmadan izliyorsanız bir tıkla ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Arkadaşlar bundan sonra tarot açılımlarını burca değil niyete yapacağım. Niyet edip dinleyebilirsiniz. E, çünkü hani kısıtlamak iste, istemiyorum. Ha ben niyet etmişim, ha siz niyet edip dinlemişsiniz. Aynı kapıya çıkıyor, onu da söyleyeyim. Tabii ona biraz hani illaki kodlanmak gerekiyor ya. O sebepten o türlü istekler de var. Zaten diğer kanalımda hem kahve hem tarot ayrı ayrı bakıyorum arkadaşlar. Ya burada da öyle bir şey yapayım. Hani o yönde isteği olanlar da şey yapsın, faydalansın isteyenler en azından. Şöyle bir enerjimizi gönderelim arkadaşlar. Fincanımızı bir açalım bakalım. Şöyle bir içini göstereyim size de arkadaşlar. Evet, şöyle senin mutluluğunu gözlemleyen biri var. Şurada nasıl bunu gördük? Bir sürpriz durumun var burada. O dışarıdan gözlenecek. Bakın bildiğiniz eğilmiş üstünüze, önünüzde neşe, mutluluk kaynağı bir figür de çıktı arkadaşlar. Evet, burada bir kitap çıktı arkadaşlar. Bir şeye illaki hani öğrenci olmanız veya bir şeye şey yapmanız gerekmiyor. Ders çalışmanız gerekmiyor. Bir şeye hazırlanmanız gerekmiyor. Bu kitap bir şeye emek verdiğinizi aydınlık içinde bu hanenin biri, haneden biri özellikle hanenin içinde çıktı kitap ve kitabın altında da bir insan figürü çıktı. Bu emeğin karşılığı gözaydınla alınacak. Üstünde de kitabın arkadaşlar bir gözaydın damlası çıktı. Belli belirsiz bir yolunuz çıktı. Hani biraz zamanı olan, biraz süreci olan bir yolunuz var. Ama gidecek misiniz? Gideceksiniz. Bu zaten planlı, programlı bir şey. Biraz daha süreci var. Burcunuz gibi aslan çıktı arkadaşlar burada. Yani bu bir şeyleri kotaracağınızın işareti. Aslanı biliyorsunuz hani ormanların kralıdır. Güç şeyini gösterir açıkçası. Şöyle altlara doğru bakacak olursak. Şöyle bil, inan ki hayat seni böyle istediğin, hak ettiğin yere götürecek. Götürecek bil yani, belki hani zaman zaman karamsarlığa kapıldın ama artık isteklerin, hayallerin şekil değiştirecek yani değiştiriyor.
Değer verdiğin şeyler de haliyle değişecek. Duygularında, ilişkilerinin dengesi de şekil değiştirecek. Her ne kadar bu değişime biraz direnmek istesen de hani bir şeylere tutunmak seni bir yere taşımıyorsa bırakma zamanı geldi diyelim. Bırakmak kaybettiğimiz anlamına gelmez. Tam tersine esas sana ait olana yer açar. Tabii ki değişim ürkütücü gelebilir. Hepimiz için öyle ama unutma. Akan suya direnirsen, kaya bile olsan o akan suyun gücüne karşı koyamazsın yani. Akış çünkü asla durmaz. Hayatın akışına kendini teslim ettiğinde gerçek gücünü bulacağını söyleyebilirim sana Aslan Burcu arkadaşım. Bu aralar yalnızsan eğer duygusal bir bağın içine çekilebilirsin. Tabii ki yalnızsan. Hayatının böyle görünür alanlarında yenilikler başlayacak. Hani bir ortaklık da gündemine gelebilir. Kariyer hedeflerinde köklü değişimler yaşayabilirsin. Kendini bambaşka bir çevre içinde bulabilir ve yeni bir yol çizebilirsin. Bu hani çok kişisel ve güçlü bir değişim. Seninle, kimliğinle ya da böyle hayata bakış açınla ilgili önemli bir dönemin başlayacağını söyleyebilirim. Belki de artık sana ağır gelen bir rolü bırakıp yeni bir benlik inşa etmeye hazırlanacaksın. Hayatında böyle yeni insanlar belirebilir ya da varsa mevcut ilişkin bambaşka bir boyuta geçebilir. Kendinle diğer insanlar arasında dengeyi iyi kurman gerekiyor. Onu özellikle vurgulayayım. Kendi kimliğini, benliğini korurken ilişkilerdeki sorumlulukları da üstlenmen gerekiyor. Hani onu da söyleyeyim. Ee, gerisini artık tabaktan bakalım arkadaşlar. Dakikaya bir ayar vermem gerekiyor. Tabağı da çok seviyorsunuz. Tabağa daha çok ilgi olduğunu stüdyoda görüyorum arkadaşlar. YouTube stüdyoda. Şöyle bir dileğinizi tutun. Evet. Dileğinizde çok e, şeysiniz, netsiniz. Net bir şekilde zaten hariye doğru gitmek üzere. Orada bir bayrak dikildi. Bir yere bayrağınızı dikeceksiniz. Kendinizi göstereceksiniz. Evet, şöyle açılan yerlerden gördüklerimi aktarayım ben arkadaşlar size. Burada beliren bir şey, birden fazla kişinin aynı konuda fikir yürüttüğü bir durum. Bu bir iş ya da böyle eğitimle alakalı da olabilir. Özellikle üç kişi ilgilenecek ya da bu konuyla alakalı yani konuştukları görülüyor. Evet, son zamanlarda içe biraz çekilmişsin. Geçmiş ama.
E, bu içe çekiliş senden çok başkalarının enerjisini üzerinden atman için yaşamışsın. Yani bu içe çekilip enerjileri süzmen gerekiyor çünkü. Seninle ilgili kıskanılan ya da böyle sahip olunmak istenen bazı şeyler var açıkçası, böyle imrenildiğine şahit olabilirsin. Uzaktan uzağa seni tercih, yani izlemeyi tercih edebilir. Ediyor daha doğrusu. Bu kişi muhtemelen sosyal çevrenden biri olabilir. Sana bir böyle yakınlaşma planı var ama bunu yaparken seni nasıl etkileyeceğini, nasıl bir yol izlemesi gerektiğini çok da bilemiyor. Bir kutlama da var. Küçük ama hani sana iyi gelecek bir etkinlik. Bu hani doğum günü de olabilir. Ya da böyle arkadaşlarla, hani lise arkadaşlarıyla buluşuruz ya, öyle bir buluşma da olabilir. Burada yalnız bir yeni biri de olacak. Bu tanışacağın kişi sana bambaşka bir kapı açacak. Sanki böyle yıllardır hani tanışıyormuşsunuz gibi bir aranızda derin bir sohbet olacak. Sanki böyle geçmişte aklına hiç gelmeyen bir alanla ilgili bilgi verecek sana ve bu seni yeni bir yöne itecek. Maddi olarak hani küçük bir artışta söz konusu, hani böyle unutulmuş, ertelenmiş bir para gelecek eline. Ve bu ekstra gelen parayı hani bir yatırım olarak kullanacaksın. Evet, bir kadının da enerjisi var. Bu kadın hani bir aile büyüğü de olabilir. Onunla arandaki hani duygusal düğümler oluyor ya arkadaşlar. O düğümler artık çözülüyor. Hem affetme hem de böyle hafifleme zamanının geldiğini söyleyebilirim. Yaptığın bir iyiliğe karşı da nankörlük yapan biri de var. Bunun farkına varacak bu kişi. üç dört gün içinde, çok bir zamanı yok. Telafi adımı atacak sana. Çevrende böyle sabrını taşıran, idare ettiğin, sabrettiğin kim varsa yüzme, yüzleşmeler yaşayabilirsin arkadaşım. Özellikle hani evlilikte, ortaklıkta gizli saklı olan ne varsa ortaya çıkacak. Tahminlerin, hislerin doğru çıkacak. Hiç şaşırmadım diyebilirsin. Evet, önemli bir durumun iç yüzünü üçüncü bir kişiden öğrenebilirsin. Kafa karıştırıcı durumların içine istemeden de olsa gireceksin diyeyim ben sana. Beklemediğin, yani bu konuşmayı hiç belki yapmayı düşünmediğin konuşmalar yapmak durumunda kalabilirsin. Ayrıyeten de hani böyle bu aralar kredi konularıyla ilgili gündeminde olabilir. Yani kafanda böyle kurabilirsin. Onu da söyleyeyim Aslan Burcu arkadaşım. Evet arkadaşlar, yorumlara istediğiniz enerjileri aldım kabul ettim diye yazarsanız hem enerjiyi aktif edersiniz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.